Haberim Var kanalından hepinize merhabalar. ABD'nin ünlü dergisi Forbes, Türkiye hiper savaş yeteneği olan ordu kuruyor. Değerli izleyenler, Türkiye'de bir kesimin rahatsız olduğu askeri alandaki teknolojik gelişmeler, ABD birilerinin dikkatini çekmeyi başardı. Emir Hüseyin imzalı makalede Türkiye'nin ürettiği SİHA ve İHA'ları dünyanın birçok bölgesinde görmenin mümkün olduğu vurgulanarak, ülkemizin yaptığı bu teknolojik savaş aletlerinin Azerbaycan'a savaş kazandırdığı kaydedildi. İşte Forbes'te yayınlanan, Türkiye hiper savaş yeteneği olan ordu kuruyor ifadeleriyle yer alan o makale, Türkiye'nin savunma bütçesi yılda 20 milyar doların biraz üzerinde, ancak bu küçük bütçeyle elde ettikleri şey ufuk açıcı. Türkiye'nin bir Kürt isyanına karşı çıktığını, Katar'ı KSA ve Birleşik Arap Emirlikleri ile arasındaki soğuklukta desteklendiğini, Suriye'de önemli operasyonlara katılırken Libya'da Gınay'ı desteklendiğini düşünün. Bütün bunların yanı sıra, Türk müdahalesi Azerbaycan'a Dağlık Karabağ'ın Ermenistan'a karşı savaşını kazandırdı ve şimdi Türkiye, Rusya ile arasındaki soğuklukta Ukrayna'ya hatırı sayılır bir destek veriyor.